Fluffy Fall diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane pofuduk bir tane kare var. O kareyi engellerden kaçırmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, oyunumuz böyle. Boşluk var arkadaşlar. Boşluktan geçeceğiz. Böyle böyle arkadaşlar ilerleyeceğiz. Hızlanıyor, zorlaşacak arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyunu ben eskiden oynamıştım. Güzel bir oyun, ben beğeniyorum. Arkadaşlar, testereye değdik. Testereden ölüyoruz arkadaşlar deyince. Bunların üstüne değince de ölüyoruz. Kenarlardan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, gittikçe ilerliyorum. Testereden kaçacağım. Ateşlere de değerseniz arkadaşlar ölürsünüz. Oyunu tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir oyun. Arkadaşlar, gittikçe zorlaşıyor oyun. Arkadaşlar, en yüksek skorumu yaptım, 54. Arkadaşlar, önüme bir şey çıktı, bakalım. Oyunu sevdim mi? Hemen oyuna sonra hatırlat. Arkadaşlar, yine oynayalım oyunumuzu. Bu deliklerden kaçalım. Deliklere girelim. Demirlerin üstüne değmemeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şu kenarlara değince de ölüyorsunuz. Arkadaşlar, ateşe girdim. Ateşte öldüm. Arkadaşlar, reklam girdi. Arkadaşlar, bir daha oynayalım oyunumuzu.
Deliklerin içine giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız abone olun, beğenin, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.